Nasıl? Güzel olmuş mu omletin Efe'cim?
İyi iyi, güzel olmuş.
Hı, hı.
O kadar mı? Çok güzel olmuş anneciğim, ellerine sağlık demeyecek misin?
E güzel dedim ya anne.
Ama insan annesine biraz tatlı sözler söyler. İltifat eder, değil mi?
Başkası ediyor zaten. Benim etmeme ne gerek var?
Aa, neyse tamam. Bittiyse kahvaltınız. Hadi biraz da yukarıda televizyon seyredersiniz.
Tamam anneanne.
Anne görüyorsun değil mi? Bacak kadar çocuğa yaranmaya çalışıyorum kızmasın diye. Yok benim bunun Yağız'la arasını düzeltmem lazım bir şekilde. Yoksa yarın öbür gün buluşmak için Efe Bey'den izin isteyeceğiz. Oraya gidiyor iş.
Dur bakalım. Hemen bozma moralini. Bir de babana danışalım. Bakalım o ne diyecek.
Ay babam bir akıl verse bari.
Anne.
Ay Efe ödüm patladı.
Hı? Ne?
Ne oldu?
Yağız mı duydum ben? Ne alaka?
Aa, yok Efe'ciğim. Yağız demedik. Çocuk cağız dedik. Başka birinden bahsediyorduk. Sen yanlış anlamışsın çocuğum.
İyi. Hadi bakalım bu sefer böyle olsun.
Ay, ay, ay havalara bak. Artist.
Efe? Anlat bakalım.
Ne anlatayım dede?
Huzursuz bir halin var Efe. Oradan başla mesela. Bak, kimsecikler yok. Erkek erkeğiz ha. Hadi canını sıkan ne? Açık açık anlat ha.
Dede ben
Evet.
annemi çok seviyorum. Hem de çok. O da beni seviyor, biliyorum. Biz birbirimizi seviyorken niye sevmek için başka birini arıyor ki? Biz bize yetiyoruz işte. Yağız ne alaka? Hala anlamıyorum.
Evet. Yağız abin sahiden iyi bir insan. Dosdoğru bir adam. Bence annenin yanında olmayı hak ediyor. Ha bak, ben senin tepkini anlıyorum canım. Annenin yanına kimseyi yakıştıramıyorsun ha.
Annem yalnız değil ki. Biz varız, öğrencileri var. Erkek arkadaşı olmazsa olmuyor mu dede?
Bence biraz abartıyorsun evlat. Bak sen istiyorsun ki annenin sizden başka bir hayatı olmasın. Yani sadece size ait olsun. Ama bu biraz bencillik olmuyor mu?
Bana ne?
He. Bisiklet işi nasıl gidiyor?
Oo, hiç sorma, hiç gitmiyor. Öyle duruyor orada. Hala öğrenemedim.
He.
Oldu mu kahve?
Gel babacığım, oldu.
Ha.
Buyur.
Oğlan inatçı. Ki bence bu iyi bir şey.
İyi mi? Nesi iyi baba? Nefret ediyor Yağız'dan.
Pınar, Efe annesini çok seviyor ve onu sahipleniyor. Bunda bir sıkıntı yok. Ama bu iş benim araya girmemle hallolmaz yavrum. Yağız'ın halletmesi lazım. Efe bisiklet sürmeyi hala öğrenemedi değil mi?
Bir türlü vakit bulup da öğretemedik ki.
Ya.
De ne alaka şimdi bisiklet baba?
Bisiklet ha?
Yağız, senden bir şey rica etsem.
Benden her şeyi isteyebilirsin Pınar.
Tamam. O zaman vaktini istiyorum. Ha, bir de bisiklet sürebiliyor musun onu öğrenmem lazım.
Bisiklet mi? Tabii. Biliyorum. Ne oluyor Allah aşkına? Tour de France'a mı gidiyoruz nedir?
Vallahi bu ondan daha zor bir şey. Ya Efe'ye bisiklet sürmeyi öğretebilir misin?
Efe'ye mi? Tabii. Yani bisikleti kafamda parçalamazsa öğretirim.
<laughs> Yapma canım, o kadar da değil.
Kendisi benden hiç haz etmiyor malum.
Yani Efe sadece kafası karışık bir çocuk. Ama ben ikinizin iyi anlaşmasını çok istiyorum Yağız.
Bunu ben de istiyorum tabii. Peki o zaman bisikletse bisiklet. Elimden geleni yapacağım, merak etme.
Harika.
Nasıl olacak şimdi?
Bak şimdi. Buna gidon denir.
Hı.
Arabadaki direksiyon gibi düşünebilirsin. Ellerini de buralardan tutacaksın sıkı sıkı. Ayaklarını da pedalları ittiriyorsun. Gayet basit.
O kadar basit olsa kendim yapardım zaten.
Oğlum, ukalalık etmesen mi Yağız abine?
Ya doğru.
Yaparsın, yaparsın. Bak çok kolay. Ben seni tutuyorum şimdi, tamam mı? Merak etme. At ayağını da. Başla çevirmeye.
Başlıyorum.
Evet. Aynen. Aynen.
Ay, Efe, Efe! Efe kalk, kalk, kalk anneciğim.
Ah.
Kalk, kalk, iyi misin?
Uf. İyiyim iyiyim.
İyisin değil mi? Acıdı mı bir yerin?
Bir şey yok ya.
Ben de iyiyim ya.
Acımadı.
Sağ olun sorduğunuz için. Hadi Efe.
Hadi.
Bir daha deneyeceğiz.
Ama yine düşeceğiz.
Olsun. Bazı şeyler düşe kalka. Hadi bir daha.
Dikkat edin lütfen ya. Dikkat edin, tamam mı?
Merak etme.
Öğreneceğim ama değil mi?
Sana söz. Bugün bu iş bitiyor. Hadi bakalım.
Hı?
Nasıldım ama?
Aferin sana aslan oğlum benim. Yağız sen de çok yoruldun ya. Çok yoruldu Yağız abin.
Yok canım. Sadece işte bileğim burkuldu. Bir de işte kaburgalarım çatladı galiba.
Yani Yağız abin bence güzel bir teşekkürü hak etti ha?
Yani aslında ben kendim de sürerdim.
Efe'cim hadi anneciğim. Hadi kızdırma beni hadi.
Tamam. Teşekkürler Yağız abi.
Bir şey değil Efe'cim.
Ha bu arada biz seni yılbaşı partimize bekliyoruz. Bizim tanıdık bir mekanda olacağız hep beraber. Sen de gelirsin değil mi?
Yani o gece nöbetim var ama işim erken biterse gelirim tabii.
Gel ama sıkılırsın bence.
Efe.
Ne dedim ya, bir şey demedim. Demedim bir şey.
Bekliyoruz.
Hoş geldiniz. Hastamız hanginiz?
Benim.
Geçmiş olsun. Nedir şikayetiniz?
Çok üşüyorum. Sürekli öksürüyorum. Grip mi oldum nedir?
Buyurun. Geçin lütfen. Üstünüzü çıkarın bakalım.
Anlaşılacağı üzere arkadaş oryantal dans sanatçısı. Buradan programa yetişeceğiz de. Bir serum merum bir şey bağlayalım da hemen gidelim, kendine gelsin.
Yani hasta hasta tabii tavsiye etmem dans etmenizi ama bir ciğerinizi dinleyelim. Yani soyunun diyeceğim ama gerek yok tabii. <laughs> Tamam.
Dinleyin.
Evet. Şöyle yanınıza gelelim. Evet. Bir dinleyelim bakalım ciğerinizi.
Ay!
<laughs> Pardon, soğuk tabii değil mi?
Hem de çok. Habersiz dokundurmayın lütfen.
Tamam. Bir kere daha deneyelim.
Anne beni niye sürükledin ya?
Ay ne çok konuştun Efe. Bak buradan eğlenceye gideceğiz işte oğlum. Ha? Sık dişini.
Hayır bir de kek yapmışsın yani.
Oğlum. Ya bari bugün sıkma canını ya. Ha? Bak alt tarafı Yağız abine bir jest yapacağız. Hadi. Hadi oğlum. Yürü.
Hocam ya.
Aa, iyileşti hocam, oynamaya bile başladı.
Hay Allah. <laughs> Bir kere daha deneyelim.
Gökçe dur, sus kız.
Hocam bilerek mi yapıyorsunuz ya? Hiç alıştırmadan hemen yapıştırıyorsunuz.
Ay ilahi Gökçe sus kız. Daha programa yetişeceğiz.
Ama başka türlü yapamam. Hadi son bir kere daha deneyelim.
Ay Gökçe ya.
Yağız.
Pınar.
Oh, hayırlı işler Yağız abi.
Sen sus. Rahatsız ettik galiba. Biz çıkalım hadi oğlum.
Yok, hasta. Nasılsınız Rıza Bey?
Gel, hoş geldin. Hoş geldin doktor bey, geç gel.
Yağız. Hoş geldin, hoş geldin Yağız. Ne iyi ettin de geldin Yağız'cığım.
Nöbeti bir arkadaşa devrettim. O bakacak yerime sağ olsun. Pınar. Ne haber?
İyiyim, hoş geldin.
Yağız abi, o bir arkadaş vardı yanında, o yok mu? Dansöz ablayı diyorum.
Efe'cim. <laughs>
Dansöz mü?
Dansöz de mi çağırmışlar? Ya bu sürpriz oldu ya bak.
Anlamadım ki.
<laughs>
Ya Pınar, bugünkü olay çok kötü bir zamanlamaydı, kusura bakma. Ama mesai saatinde eşini dansöz çağıracak halim yok yani.
Tabii ki çağırmazsın. Ya, o kadar da değildir yani.
Gelen hastaları da ayıramam. Hipokrat yemini diye bir şey var Pınar.
Peki, Hipokrat yemininde hastalarla fazla samimi olmak da var mı? Var mı doktorların böyle bir mecburiyeti?
Yok tabii aslında ama niye olsun?